Rafadan Ulvi. Olmamış Ulvi. Yetersiz Ulvi. Az Ulvi. Yüzde iki Ulvi. Düz Ulvi. İkinci el Ulvi. Düz Ulvi. Bilinçsiz Ulvi. Herhangi bir Ulvi. Klon Ulvi. Yan sanayi Ulvi. Geçersiz Ulvi. Şoförle konuşan Ulvi. Arkadaki boş yerlere ilerlemeyen Ulvi. Kızarım dağarcığını. Sus lan, ilk akla gelen Ulvi. Lan üçüncü dünya Ulvisi. Rezervsiz Ulvi. Dışa bağımlı Ulvi. Arta kalan Ulvi. Dışarıya verilen, takımdan ayrı kalan Ulvi. Futbola elverişsiz Ulvi. Devrik Ulvi. Savruk Ulvi ya. Lan tek gidişlik Ulvi. Güneş enerjisiyle çalışan Ulvi. İltihap Ulvi. <laughs> Lan boş Ulvi. Boş küme Ulvi. Dışarıdan Ulvi. Düz otuz Ulvi. Düz otuz Ulvi. Bir mini Ulvi. Az Ulvi. Az promil. Sonuncu Ulvi. Her dört kişiden biri Ulvi. Çıngıraksız Ulvi. <clears throat> Lan set üstü Ulvi. Devinimsiz Ulvi. Ağızda dağılmayan Ulvi. Enfeksiyon Ulvi. Açıkta satılan Ulvi. Sinek arabasının peşinde koşan Ulvi. Lanet olası federal Ulvi. Matbaayı çok sonradan keşfeden Ulvi. Bağımsız Ulvi. Ulan parasının üstünü bile alamayan Ulvi. Çömlek Ulvi. Elim sende Ulvi. Atladığı yere hoplayamayan Ulvi. Fırfırlı Ulvi. Kerpetenle karga burunu ayıramayan Ulvi. on dört on beş Ulvi. Hiç muz orta Ulvi. Topla birlikte ayakkabısı da uçan Ulvi. Lan çorapla koşan Ulvi. Ha, tamamı çizgiyi geçmeyen Ulvi. Yok denecek kadar az Ulvi. Saydam Ulvi. Kavuçuk Ulvi. Kafasında limon çekirdeği kalan Ulvi. Atletiko Ulvi. Gocuksuz Ulvi. Kışın araba iten Ulvi. Laylon poşetle bayır aşağı kayan Ulvi. sıfır beş ucu olup da vermeyen Ulvi. Şampuanı sulandırıp sulandırıp kullanan Ulvi. Su. Lan kırışık Ulvi. Düşük bağlantılı Ulvi. Zikzak Ulvi. İnceldiği yerden kopan Ulvi. Alman usulü akbil basan Ulvi. Balkondan aşağı tüküren Ulvi. Hocam affedersiniz. Kuyrukta önüne geçen adama ses etmeyen Ulvi. Lan vasıfsız Ulvi. Paslı çiviyle oynayıp tetanoz olan Ulvi. Aya yüzeceğim deyip yakamaz olan Ulvi. Lan belediyenin verdiği yetkiye dayanamayan Ulvi. Andropoz olacağım diye yanlışlıkla menopoz olan Ulvi. Papaza sübhaneke okuyup aforoz olan Ulvi. Ben... Tavanın kulpundan tutmayan Ulvi. Demliğin altını sıyırmayıp bacağıma sıcak su damlatan Ulvi. Lan kuş Ulvi. Arka serbest mi dediğimde arkaya bakmadan serbest diyen Ulvi. Elini ısıtmak için egzozu kavrayan Ulvi. Şampuandan gözleri yanan Ulvi. Lan dam üstünde un eleyen Ulvi. Otobüste boş yer kollayan Ulvi. Koltuğu boş sanıp milletin çocuğun üzerine oturan Ulvi. Deniz cansızı Ulvi.
Lan kabile geyiği Ulvi. Şemşamer Ulvi. Lan nifak tohumu Ulvi. Lan lüzumsuz Ulvi. Ne fark eder lan morgıç Ulvi. Nikah şekerinden utanmadan iki kere alan Ulvi. Piste çıkıp balon tepen Ulvi. Ha, kirli beyaz Ulvi. Alıkoyulan Ulvi. Lan peri bacasına takılan Ulvi. Duracak düğmesine bastığı halde kapıya doğru ilerlemeyen Ulvi. Lan Ankara spor maçına bahis oynayıp da Ankara Spor'a para yatıran Ulvi. Bandın ucunu kaybedip bir daha bulamayan Ulvi. Çaya kaç şeker attığını unutup bir daha atan Ulvi. Kanayan yaraya ellerini yıkamadan parmak basan Ulvi. Kilosunu bildiği halde tartılan Ulvi. Aferin Ulvi. Geçerli Ulvi, yeterli Ulvi, yüzde seksen beş Ulvi, aferin. Abdest alırken ilk önce ayaklarını yıkayan Ulvi. Kafasını duvara çarpınca uyumaya korkan Ulvi. Lan kaburgasına taş kaçmış Ulvi. Avamdan anlamayan Ulvi. Avam Ulvi, avam. Hadi oğlum Playboy Ulvi. Deneme sınavına girip de yanılan Ulvi, kendi arasında konuşan Ulvi. Yılbaşında şeker toplayan Ulvi. Noel Baba'nın geyiğine üç sehem ortak giren Ulvi. Ulan yirmi ile giden kamyonetin arkasına asılan Ulvi. Otobüs ani fren yapınca herkesten daha çok savrulan Ulvi. Boş kovanları ıstıran Ulvi. Yağmurun ilk damlasını yiyince yukarıdan birinin tükürdüğünü sanan Ulvi. Öyle. Altı pas Ulvi. Düz Ulvi. Tuvalet kağıdına uzandığında mukavva ruloyu gören Ulvi. Cenaze evinde gülesi gelen Ulvi. Mantar yememiş az Ulvi. Su geçiren Ulvi. Sela verilince namaza duran Ulvi. Motor Ulvi. Üzerine ayran damlayıp kuruduğu toplum içinde kendini suçlu hisseden Ulvi. Asansörde kalan Ulvi. İmdat düğmesine basıp aynı anda imdat diye bağırmayan Ulvi. Kalan dakikalarda altın gol atamayan Ulvi. Atari jetonu yutan Ulvi. Mumya Ulvi. Mi? Ya çıkmaz demeyen Ulvi. Lan düşmeme mücadelesi veren Ulvi. Lan kefinsiz Ulvi. Düşük vadeli Ulvi. Lan dünümüz Ulvi'si. Kolonyayla çalışan Ulvi. Almancı akrabasından hala mark isteyen.